Estetiği biraz daha tanımak adına e, sağlık turizmine gerçekten çok ciddi bir katkıda bulunuyorsunuz. Örneğin e, sizinle bir anlaşma yapıldı. Hastamız geliyor yurt dışından.
Hı hı.
Ne gibi hizmetler sunuyorsunuz?
Şimdi öncelikle hastaların uçak biletinden e, transferlerine kadar, yani havalimanından otellerimize kadar, otelimizden hastanemize bu tür hizmetlerini tabii ki de karşılamak zorundayız. E, çünkü sadece yurt dışında yaşayan Türk misafirlerimiz değil, aynı zamanda da yabancı misafirlerimiz bizim ağırlıklı olarak e, vatanımıza gelmektelerdir. E, geldikleri zaman hani hiçbir şekilde kaybolma riskleri yok. Çünkü sonuçta bilmediğiniz bir yere gidersiniz. Orada da olur olmaz e, bir takım şeylerle karşılaşabiliyorsunuz biliyorsunuz ki.
Evet.
Biz bunu tabii ki de yapmıyoruz. Biz isimle karşılama yaptığımız zaman havalimanlarından olduğu gibi direkt otellerine transfer, V I P bir transfer sunuyoruz.
Hı hı.
Ee, otelimize hemen elemanlarımız tarafından bir karşılama gerçekleştiriyor. Bir break yapılıyor orada.
Hı hı.
Ee, bu şekilde bir ilerleme yürütüyoruz.
Evet.